Bu da bu soru da çok sorulan sorular arasında cimri erkek.
Ya işte bu da bir hastalık.
Cimri erkekle,
Cimrilik bir hastalık.
şimdi erkeğin cimrisiyle kadının cimrisi aynı mı?
Şimdi ben kadınlarda, ben kadın şunu söyleyeyim, aslında ilginç bir soru sordum.
Yani böyle ayırmak doğru mu?
Ben kadınlarda daha çok tutumluluk görüyorum.
Cimrilik değil.
Ben sana söyleyeyim mi? Tabii ki cimri kadın da vardır. Ama vakalar yani yüzde olarak cimri kadınla çok karşılaşmıyorum. Hatta öyle bir dönemdeyiz ki kadın hesabı ödüyor. Adam borç para istiyor ödüyor. Ya mutlu olmak için kadınlar neler yapıyor bir bilsen.
Evet ya.
Ya neler görüyorum her gün. Cimri erkek daha çok.
Sırf buluşmak için o bütün hesabı kadın ödüyor.
Hı hı. Ya ama bunu da sağlıklı görmüyorum.
Adama hediyeler yağdırıyor. Hani an paylaşmak, e, şey,
Ya ne hediyeler alıyorlar? Ne hediyeler alıyorlar ya? Ben sana bir şey söyleyeyim. Daha geçen bir vakada karşılaştım.
hatıra biriktirmek için.
Araba almış son model adama.
Kadın.
Tabii tabii tabii. Yani bir şey söyleyeceğim. Kadınlar uçtu. Çok fena yürüyorlar yani. Böyle bir şey yok. Son model anahtarı koymuş masaya yani. Adamı mutlu etmek için. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler var. Böyle durumlar var. Devir değişti, değişti. Artık eski dönem bitti bak. Yeni bir dönem. Hazırlan buna. <laughs> Çok fena bir dönem başlıyor, ben söyleyeyim.
İşin uzmanları hep böyle söylüyor seyir, sevgili seyircilerimiz. Gerçekten bütün evlilik danışmanları, bütün terapistler, e, birçok kişi de, ya zaten biz de söylüyoruz devir değişti diye.
Evet. Değişti.
Devrin değiştiğini zaten görüyoruz. Sosyal medyadan görüyoruz. Bu arada e, dertleşmek için arkadaşlarım ara ara telefon numarasını getiriyorlar ekrana. E, şu anda bütün arkadaşlarım telefon başında, e, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaramız dedim.
Aha çaldı.
Telefonum çaldı. Canım benim.
Hemen o anda çaldı.
Alo.
Alo, iyi günler.
Efendim hoş geldiniz, iyi günler.
Hoş bulduk Nur Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Adil Yıldırım'la beraber sizi dinliyoruz. Buyurun.
Evet, maalesef Nur Hanım benim e, sıkıntım dört aydır e, aldatıldım.
Hmm.
E, eşimin çalıştığı iş yerinden bayan bir personelle.
Hı.
E, iki tane çocuğum var. Bir tanesi üç yaşında.
Allah bağışlasın.
Bir tane.
Nasıl anladınız aldatıldığınızı?
E, bayanın davranışları zaten dikkatimi çekmişti. Ben de eşimi bu konuda uyardım.
Hı.
E, ama uyarım maalesef dikkate alınmadı. E, bunun üzerine
Siz de aynı iş yerinde mi çalışıyorsunuz kocanızla?
yok yok değil, ben ev hanımıyım ama sık sık eşimin
Tamam, peki nereden biliyorsunuz bayanın davranışlarını?
e, bana karşı olan davranışlarından, eşime karşı olan davranışlarından. Bir de ben e,
Nasıl yani, siz, sizi de tanıyor mu bu kadın?
evet evet tanıyor.
Allah kahretmesin onu.
<laughs> Ve kendisi de evli, iki çocuklu bir bayan.
Aa, bak devir hakikaten değişti.
Evet. Çok maalesef, maalesef. Ve ben dört aydır Nur Hanım çok kötü durumdayım. Yani çocuklarıma verimli olamıyorum. Bu konuyu atamıyorum. Kafamda her saniye dönüyor. Bir de ben e, devamlı bayanla ara sıra da sokakta da olsa, yolda da olsa görüyorum.
Onun kocası bu durumdan haberdar mı?
Değil maalesef. Zaten ben bayanla da en son görüştüm. Çünkü eşime bir mesaj atıyor. Mesajdan dolayı ben de bayanla konuşma mecbur. Artık yani hani dayanamadım.
Ne konuştun? Ne, ne söyledin ona?
Yapmadığını, yapmadığını, eşimi babası yerine koyduğunu, dertleştiğini, evet uygunsuz saatlerde aradığını kabul etti ama e,
Uykusuz saatlerde arıyor derken gecenin bir yarısı mı arıyor?
sabahın yedisinden gecenin on ikisine kadar.
E, kocası nerede, görmüyor mu yani, bir farkına varmıyor mu bu adam? Bu erkekler de bazen gerçekten çok saf oluyor yani.
Yani, yani ve şu anda Nur Hanım bizim yaşadığımız yerde çok küçük bir yer.
Çok iyi niyetli oluyorlar.
Yani böyle kasaba mı diyeyim, e, böyle köy mü diyeyim. Yani ikisinin arasında sıkışmış kalmış bir yer. Yani herkes herkesi tanıyor.
Peki siz eminsiniz değil mi bu duygudan? Yani bakın kadın öyle şöyle bir şey söylemiş.
<laughs>
Yani gerçi hoş, el alemin e, adamını niye baban yerine koyacaksın? Bir de böyle bir durum var ama acaba aralarında bir şey olmayabilir mi?
E, mesajın içeriği öyle değildi Nur Hanım. Yani ben de çok sizin gibi çok düşündüm. Hatta bunu bir on beş yirmi gün ben kendi içimde yaşadım. Hani günah.
Şimdi uzmanımız burada. Bize biraz mesajın, tam mesajı söylemeyin ama içeriği neydi?
E, yo yo söyleyebilirim. Çok da şey değil. E, camın önünde misin hala diye eşime.
Ne demiş?
E, camın önünde misin? Niye sildin ki? İyi geceler diye eşime bu tarzda ve mesajın yani arama kayıtlarını da ben zaten sonradan görüyorum.
Anladım. Eşiniz kabul ediyor mu bu ilişkiyi?
İlkin reddi. Bir ilk zaman kabullendi. Sonrasında devamlı reddetti. Sadece ilk gün, yani mesajlarını yakaladığım ilk gün kabullendi. Yaptığım hataydı dedi, böyle kaldı.
Hmm, tamam, ilk gün kabul etti. Sonra o uyanık kadın dedi ki kocana aman sakın bak ilişkimizi dillendirme. Sen sonuna kadar reddet dedi. Sonra adam da geldi reddetti.
Yani
Peki şimdi hala bütün bu her şey, bütün bu pislikler ortaya çıktıktan sonra hala görüşüyorlar mı?
onun hakkında bilgim yok Nur Hanım. Çünkü telefon ev, elinde yani hani e, inanamıyorum, eşime inanamıyorum. Hani yapmadığını söylüyor, bittiğini söylüyor ama
Ah canım benim, çocukların da sesi geliyor. Onların da yanında çok konuşmamak lazım.
çok çok Nur Hanım çok zor durumdayım yani dört aydır
Ya olmaz mısınız ya, olmaz mısınız? Bir de anladığım kadarıyla hiç eşinizden böyle bir şey tahmin etmiyordunuz.
Burcu Hanım, şeysi Nur Hanım, ben çok güveniyordum yani eşime.
Tabii tahmin edebiliyorum.
Hayatta yani yapmaz ve on beş senelik evliyim, bu ilk.
Peki soralım bakalım sevgili Adil Yıldırım'a. Nasıl davransın?
Şimdi biraz önce anlattığım örnek. İki tane şey var dedim ya, aldatmalarda iki olay var dedim. Bir tane sürekli yapar. Mesela burada daha önce hiç karşılaşmamış hanımefendi. İlk defa yapılan bir durum var burada. Ee, Bence burada öncelikle benim hissettiğim telefonu açan hanımefendinin bir terapiste gitmesi lazım. Psikolojisi bozulmuş. Bu olay onda bir travma yaratmış. Dolayısıyla o bir terapist işi. Ben terapist değilim. Ama burada gördüğüm kadarıyla adamı karşısına alıp konuşma aşaması da gerçekleşmemiş. Yani bu olay nasıl gerçekleşti? Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Konuşmuş adam.
Ama o konuşmayla ilgili ben bilgi alamadım telefonda. O konuşmada adam yap, şöyle mi demiş yani?
Yaptım bir hataydı, evet.
Oldu, bir hataydı, bir daha olmayacak.
Bu kadar. Aynen.
Bunu mu söylemiş?
Aynen.
O zaman burada yapılması gereken ne biliyor musun? Burada işte arabuluculuk çok önemli. Burada üçüncü bir gözün o çift üzerinde çalışması çok önemli. Bak aile terapistleri var.
Hı hı.
Bu adam bunu niye yaptı? Bence tam kadına bilgi vermiyor. Üçüncü kişi onu çözer doğru sorularla. İkisiyle birlikte görüşecek.
Sence adam bunu niye yapmış olabilir?
Burada çok farklı faktörler var. Aynı iş yeri var. Aynı iş yerinde bence biraz önce anlattığım vaka gibi kadınla bir yakınlaştı. Bence böyle bir şey planlamamıştı. Kadınla yakınlaştı. Kadın da ben evliliğimde mutlu değilim dedi muhtemelen. Tahmin yürütüyorum. Yani burada başka daha detay bilmiyorum ki. Evliliğimde mutlu değilim dedi. Bir yakınlaşma yaşadılar. O erkeksi duygularla bir aldatma yaşandı yani.
Şu hayatta şunu gördüm şu programda. Bir kadının bir kadına ettiğini kimse kimseye etmiyor yani.
Herhalde öyle oldu. Yani.
Yani sen de evlisin. Yani bir kendinden yola çık yani. Nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Nasıl yuva yıkıyorsun? Yuva üzerine yuva kurulur mu? Mutlu olacağını mı düşünüyorsun? Yani tabii ki o adam da sütten çıkmış ak kaşık değil.
Değil, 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 değil.
Yani hani e, adam da sütten çıkmış ak kaşık değil.
Değil. Uzak durması lazımdı, evet. Aynen öyle ama böyle bir işin içine düştü neticede.
Peki. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Ee, benim sorum olacaktı da.
Dinliyoruz sizi.
Ee, ben e, ailemden gizli nişanlandım. E, fakat bunu hala ailem bilmiyor. Birkaç ay oldu. Yani birkaç ay dediğim iki üç ay falan oldu.
Niye gizli nişanlandınız?
Efendim?
Neden gizli?
Ee, şimdi şu anki nişanlım e, biz çocukluk çocukluktan beri birlikteydik aslında. Yani çocukken tanışmıştık. Ee, birlikte olduğumuz zamanlar e, kendi ailem beni yakaladığında işte beni reddettiler. E, birkaç şiddet falan oldu. E, sonra işte biz ayrılma durumunda falan kaldık. Aradan yıllar geçti. E, şu an iki senedir de birlikteyiz. E, yani nişanlandık ama ailem bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Acaba nasıl söyleyebilirim?
E peki e, sizin aileniz bu durumu bilmiyor. Çocuğun ailesi biliyor mu?
Evet, onun ailesi biliyor, onun herkes biliyor.
Yani onlar bayağı böyle bir senin annen baban olmadan bir nişan töreni mi düzenlediler size?
Ya tam bir nişan töreni değil aslında. Hem kendi aramızda oldu hem de böyle e, nasıl diyelim. Yani biz bir yapalım da kendi ailemize de söyleriz diye düşündük. Çünkü benim kendi babam çok...
Bir dakika, yani onun anne babası bu nişan törenine katılmadı. Siz ikiniz aranıza yüzük taktınız.
Yok hayır hayır var var. Kendi anne babası da var.
Ben anlamadım. Açık söyleyeyim. Olayı anlayamadım.
Ne, nasıl anlayamadım?
Şimdi bir aile katılıyor, diğeri katılmıyor mu?
Evet.
E, tamam peki soru ne? Yani ha.
Kızın annesi asla bu çocukla evlenemezsin diyor.
Tamam. E, gizlice nişanlanıyor.
Kızın annesi çocuk evet vermediği için e, bu kızımız da gidiyor e, çocukluktan beri aşık olduğu çocukla gizlice nişanlanıyor.
Tamam. Hı-hı. Tamam.
Çocuğun annesi babası katılıyor ama kızın annesi babası nişanda yok.
Tamam. Anladım. Peki.
Şimdi ne yapacağız diyor.
Soru bu mu? Hatta mı hala kendisi?
Evet.
Valla zaten tamamen hatalı bir eylem var burada. Tamamen hatalı. Kendi ailesinden gizli bu nişanı yapması hatalı. Aynı zamanda karşı tarafın ailesi de ya kızım bak sen kendi ailenden gizli böyle bir şey yapıyorsun. Bu çok sağlıklı olmaz demesi lazım.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Demesi lazım Nur.
Bak ben hayatım, canım valla istediğin kadar yükseldi tatlım, bir şey sorabilir miyim sana?
Yükselirim bu programda bak. Olmaz ki böyle bir şey.
Bak benim de kızım vardı, o yüzden bu konularda ben de çok yükseliyorum yani.
Evet.
Şimdi hiçbir anne baba evladının mutsuz olmasını istemez.
İstemez.
Senin annen bu çocuğa seni neden vermiyor, anne ve baban?
Şimdi e, şöyle bir şey var. E, aile tarafından yanlış tanındılar. Eskiden, yani çok eskiden ben onları tanımazken sadece e, çocukluk aşkımı tanırken kendi ailesini çok yanlış tanıyordum. Çünkü etraftan, yani kendi akrabalarımız olsun, etraftaki insanlar olsun sürekli onların yanlış kişiler olduklarını söylüyorlardı. E, iç kumara çok bağlı olduklarını söylüyorlardı.
Oo.
Bir de böyle birkaç şey söylüyorlardı. Yani alttan alttan sanki madde bağımlılıkları falan olduğunu falan söylediler. Tabii ben inanmak istemedim buna ama sonra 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 ister istemez ben de inandım bunlara. Çünkü herkes bunu söylüyordu. Yani bir değil, iki değil, üç değil. Ama aradan yıllar geçti. Üç sene, dört sene geçti. Şu an birlikteyiz. İki sene oldu birlikte olalı. E ben bakıyorum yani ailesinde ne içkisi var ne kumarı var. Ben sürekli bunu, yani bu insanlara gidip gelen insan, gidip gelenim artık.
Yani bütün e, hayatında, yani nişanlının hayatındaki bütün herkes nişanlının hakkında yalan söylüyor. Bak herkes diyor ki onun madde bağımlılığı var diyor. Ama
Hayır hayır, onun ailesiyle, sadece onun değil, sadece onunla ilgili değil. Ailesinin geneliyle ilgili söylüyorum. Mesela nasıl diyeyim, annesinin, babasının, ne bileyim kardeşlerinin, akrabalarının. Yani benim kendi akrabalarım olsun, işte e, bir çevremdeki insanlar olsun, sürekli bunları söylediler.
hı hı.
Ben bunların yani yavaş yavaş içlerine girdikten sonra yani gözlemledim, baktım, gizden olsun takipler yaptım, böyle sürekli bir şeyleri takip ettim. Çünkü yani gönlüm el vermiyordu. Acaba doğru mu? Acaba ben yani ne yanlış mı yapıyorum falan diye çok düşündüm. Araştırmaya kalktım, araştırdım, takip ettim, takip ettirdim.
Hı hı.
Sürekli böyle bir çabaların içindeydim. Yaklaşık bir yıl boyunca bunlarla uğraştım.
Ama ailede şöyle bir şey var sadece, hani eğlenmeye gidersin, bir şeyler olur, hani içersin falan ya. Onlar var sadece, başka türlü yani ne madde bağımlılığı ne de herhangi bir şey yok.
Peki canım benim, ne olur can kulağıyla dinle bizi. Bak şimdi uzmana aynen şunu soracağım. Herkes ailenin doğru bir aile olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Zaten doğrudan, daha doğrusu hani eğriden doğru zor çıkar. Bu kızımız da diyor ki hayır ben işte gittim girdim içlerine girdim. Bu kadar çok sorun varken bu ilişkide mutluluk olur mu?
Olmaz. Olmaz. Net olacağım bugün. Bak çarşamba günü ilk defa beni davet ettin. Net olacağım. Olmaz, mümkün değil. Çünkü aileden gizli nişandan itibaren hatalar silsilesi başlıyor. Madem bu aileyle ilgili söylentilerin hepsi hatalı, o zaman al aileni karşına. De ki sahip çık ilişkine. De ki bu...
Hayır bir de yani bir kişi mi yani herkes mi?
Herkes aynı şeyi söylüyor değil mi? Ama işte bak ne var biliyor musun altyapısında? Bence hayattaki en zor şeylerden biri ne biliyor musun? Genç kız ailesi olmak.
Ay sorma.
Genç kızlar, bak beni anlıyorsun. Sevdiği zaman genç bir kız onu durdurabilecek hiçbir kuvvet yok.
Bak şimdi Allah aşkına bizim şanslımızı getirsenize ekrana.
Ya ben onlarla çalışıyorum Nur.
Ee, bak e, hayvanlar aleminden yola çıkarak bak bakalım.
Canım benim baksana oyun oynuyor orada. Bak bak oyun oynuyor bir de.
Evladını nasıl koruyor, nasıl gözetiyor?
Çok tatlı ya.
Onunla oyun oynuyor, onu doğuruyor, <clears throat> büyütüyor, besliyor, yediriyor, içiriyor.
Evet.
Her dakika onun yanında oluyor.
Onun kuyruğuyla oynuyor şu an.
Bir annenin tek hedefi ne biliyor musunuz? Bak bu annenin tek hedefi ne biliyor musunuz? Evladıma kimse zarar vermesin, sağlıklı olsun, tahtı ve bahtı güzel olsun.
Tek amacı bu. Evet.
Aile olarak eğer paran varsa çocuğun tahtını yapıyorsun, en iyi okullarda okutuyorsun, en güzel yerlerde okutuyorsun. Ama arkadaşlar baht bizim elimizde değil. Şimdi soruyorum bu genç kızımıza. Annem baban senin mutsuz olmanı ister mi canım benim? Bir daha düşün, tamam mı? Alo.